Firmamız 1984 yılında kuruldu ve gıda sektöründe hizmet vermektedir. Artan sirkülasyon ve alan ihtiyacımız doğrultusunda kapsamlı bir araştırma yaparak Heber Mühendislik'le çalışmaya karar verdik. Depolarımızda kurulan raf sistemi sayesinde ilave 1500 paletlik alana sahip olduk. Bu sayede daha düzenli bir depolama sistemine kavuşmuş olduk. Yalnızca depo alanı değil, tüm depolama süreçlerimizi optimize ettik. FIFO ve LIFO prensiplerini kolayca uygulayabiliyoruz. Heber Mühendislik, ön keşiften montaj sürecine kadar tüm süreçte birebir ilgilendi. Depo çözümleri konusunda Heber Mühendislik'i kesinlikle tavsiye ederiz.